Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte TYT ve AYT için denemeler önereceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzu çok istediniz. Yani her gün DM yazıyordunuz. Ben dedim kırmayayım arkadaşlarımı dedim ve bugün sizler için bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizi çok seviyorum. Haydi başlayalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar, ben çok fazla deneme çözdüm. Çok fazla çalıştım. Ve hakkını aldım resmen. Yani Türkiye'de 1475. oldum. Türkiye genel olarak TYT'de 1475. Sayısalda da 1233. oldum. Evet, öyle olduk. Şimdi size neler çözdüğümü söyleyeceğim. İlk önce <clears throat> kaleci olarak Donnarumma'yı aldım arkadaşlar. Donnarumma dünyanın en iyilerinden yazıyor gördüğünüz gibi. 93 gücünde çok iyi bir kaleci. Size hemen istatistiklerden başlayalım. 2 maçta bu yeni sezon 2 maçta 0 gol 0 asist 1 gol yenmeyen maç. 7.5 ortalama çok iyi. Onana yedeklerde. Onana'nın gücüne bakın arkadaşlar, 89. Kaç yaşında? 31 yaşında. 31 yaşında Donnarumma 28. Donnarumma'yı alırsanız daha iyi. Ben Donnarumma'yı herhalde çok yüksek bir miktarda almışım. Şu an finansal değerine bakarsak 93 milyon değerinde. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalemizde Donnarumma var. Yanında yedek olarak Onana'mız var. Andre Onana'mız 89 gücünde. İkisi de çok iyi. Bunları almanızı tavsiye ederim. Eğer bunları alırsanız netleriniz daha yüksek artar. Çünkü defansif ve kale olarak gol yemezsiniz. Atarsınız çünkü birazdan forvetleri göstereceğim. Öyle bir atak atak oynayacağız ki anlayacaksınız yani. Neyse şimdi defans olarak sol bek. Sol bek önemli. Çünkü içeriden orta, hop orta yapacağız. Sol bek Alphonso Davies 88 gücünde 26 yaşında. Çok güzel yetenekleri var. Formu gayet iyi. Kendisi Kanadalı bir topçu. Çok iyi 88 gücünde. Onun yedeği Tierney. Kaç gücünde gördüğünüz gibi 87 gücünde çok iyi bir Real Madrid ilgileniyormuş. Oynama süresi kötü. Performansı kötü ama çok iyi. 87 gücünde 30 yaşında. Yedekler taşlı. Upamecano var. 89 çok iyi. Tavsiye ediyorum. Gerçekten sizi çok iyi yapıyor. Sizi savunduruyor yani. Böyle adamlar uzun paslarla hızlı hızlı gidiyor ama şey diyorsunuz, ah tamam.
Abicim bizde de Upamecano var ya diyorsunuz.
Trezeguet'in hemen önünde klasına yakışır bir müdahale Pepe. İçim rahat ediyor. Geride Pepe'yi görünce. Bazen şöyle hani diyorum eyvah tehlikeli geliyorlar, diyorum ki Pepe orada. Venyo uzaktan bir şut, müthiş bir gol. Evet.
Ve onun yanında tabii ki de De Ligt var. Yani muhteşem bir adam. Ne derler, ne desem, ne diyeyim ki? De Ligt yani. 27 yaşında 92 gücü var. Gomez var. Çok iyi. Aynı Upamecano gibi. Hızlı bir de 90 hızlı hızlanması mı ne var yani? Konate'miz de öyle. Bunu yedek diye aldım. Yedeğimize bakın. Son sağ beklere geçtik. Şu Trent Alexander-Arnold var. Herkesin bildiği gibi 28 yaşında 91 gücü var. Ayağı çok iyi. Bileklerine hakim. Ortaları çok güzel yapıyor. Eğer sağ kanattan gitmeyi, hatta kanatlardan oynamayı seviyorsanız bindir özelliğini açıp sağ kanattan çok iyi ortalar, hatta içeri çok iyi kat ediyor. İçeri çok iyi kat ettiği için gol olasılığı daha iyi, netleriniz daha artabilir arkadaşlar. Onun aynı özelliklerden bir tık altında, hatta bir iki tık altında olan Wan-Bissaka'mız var. Üzgün bir arkadaşımız varmış. Guendouzi. Merkezi defansif orta saha için gerçekten çok iyi bir futbolcumuz kendisi. Alın, tavsiye ediyorum. Çok iyi bir oyuncu. Tonali'miz var. Tonali'yi yani herkes bilir tabii ki de. Tonali 92 gücünde çok iyi bir topçu kendisi. Hem merkezi defansif orta saha hem de merkezi orta saha olarak oynayabiliyor kendisi. Bailey var. Transfer listesine ekledim. O kadar iyi değil. Bence o kadar iyi değil. Çünkü şutları falan iyi değil. Ben kanatlardan içeri kat ederek şut atmayı tercih ediyorum. Aynı bir Robben edasıyla bir Ronaldo gibi. Onları daha çok beğeniyorum. Öyle oyun tarzı bana daha iyi geliyor. Ve Rashford var. Tam dediğim gibi şutları var, pasları var. Yani ne desem ki çok iyi bir topçu. Buradan gösterebiliyordum herhalde. Evet. Şutu 83'müş uzaktan. Şutu bakın bitiricilik 88. Çok iyi. Hızlanma 97 arkadaşlar. Yani genel olarak 87 şutu var. Hızlanması 95. Genel olarak çok iyi bir topçu kendisi. Bence tavsiye ediyorum ben. Orta sahada De Jong'umuz var arkadaşlar. 92 gücünde Frenkie de Jong. Hollandalı kendisi, 30 yaşında. Tam bir orta saha. Gerçekten tam bir orta saha. Bakın sanki beşgene yaklaşmış yani. Sadece şutu o kadar iyi değil ama şut çekmezsiniz bu adamla. Gerçekten şut çekmezsiniz. Bununla pas atarsınız. Pası muhteşem. Kısa pas 97, uzun pas 93. Bu adam pas için var. Orta sahada onun yanında kim var? Tabii ki de onun yanında değil. Onun yedeği. Onun yedeği kim var sizce? Tabii ki de Maddison var. Maddison çok iyi bir topçu. Eğer netlerinizi yükseltmek istiyorsanız, diyelim ki olmadı. Ben bu denemeyi yapamadım.
Palme denemesi olmadı mı? 3D olmadı mı? Yayın denizi yapamadınız mı? Tak diye bu adamı alın. Tak neyi nasıl attığını göreceksiniz arkadaşlar. Kai Havertz'imiz var. Havertz muazzam topçu zaten. Havertz muhteşem. 28 yaşında 94 gücü var. Tam bir ofansif orta saha almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Netleriniz yükselir ve dersiniz ki ben bu sınavdan full'e yakın yapacağım. Full'e yakın yapacaksınız arkadaşlar. Ben size bu verdiklerim, bu söylediklerim futbolcuları alın bu oyunda. FIFA 20 alın. Yani anlayacaksınız ya. Gerçekten diyeceksiniz ki ben iyi ki almışım diyeceksiniz. Ben iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Yapın arkadaşlar. Hiç unutmayın. Başarmak ya güvenmenin yarısı. <laughs> Hiç unutmayın arkadaşlar. Başlamak başarmanın yarısıdır. Başlayın. Başarın. Kendinize güvenin. Sadece bunu güvenin. Sonra Delebegemimiz var. Bu yedek olarak çok iyi futbolcu. Alın. Genç kadının 88 gücü var. Ama gençken alırsanız eğer takımınıza 95 net çıkarırsınız buradan arkadaşlar. Jovic. Forvet. Vurur. Netlerinizi arttırır. Olmadı bunu sok artsın. Adam süper yedek. Bu kadar süper yedek bu adam ya. Bunu alacaksınız. Golünü atacak. Netler yükselecek. Siz bu adama taparsınız. Çok iyi. Taparsınız ve Haaland. Bilmeyen yok. Norveçli Almanya ligini bitiriyor. Şuna bakın ya. Adamın 1.94 boyu var. Hızlanma 94. Bu adam muhteşem arkadaşlar. Bu adamın şutu 99'dur ya. 99 değilmiş ama 99 olması gerekiyor. O kadar iyi bir topçu ya. Bu adamı alın. Gerçekten çok iyi. Ve Greenwood 96. Şu an kariyerimdeki oyundaki bence en çok genel overall olan topçu bu. Futbolcu bu. 208 milyon euro değeri var. Muhteşem. Bana 250 milyon teklif gönder. Ben kabul etmiyorum. Ben bu adamı niye satayım ya? Adam geçen yıl 50 gol atmış. Ben ne yap? Ben yani bu adam niye zaten 25 yaşında ya? Bu adamı alırsanız arkadaşlar fulllersiniz. Gerçekten fulllersiniz. Bunu alın. Denemeyi çözün. Yayın denizi. TYT AYT. Yayın denizi alın. 3D 5'i deneme. TYT'nin 3D yayınları. TYT 3, 4, 5 6'lı deneme. Alın. Ne var? Bilgi Sarmal TYT MATEMATİK altılı deneme. Pusula. Alın onları. Hepsi çok iyi. Eğer diyelim ben deneme yapamıyorum. Genel deneme yapmayın şu anlık. Daha biz neyiz? Ocak'tayız. Ocak ayındayız. Genel deneme yapmayın. İlk önce bir alan denemesi yapın. Bir TYT matematik alın. 20'li TYT matematik var. Toplam 800 soru. Alın onu yapın. 20 gün. Hatta 20 gün. 20 gün bile değil ya. 2 gün bir ara. Bir ayda bitirin onu, o denemeyi. 2 günde bir yapın. Bir ayda bitirin. Sonra TYT matematik fullersiniz ya.
Hedefi fullersiniz arkadaşlar. Siz salak mısınız ya? Bu kadar basit, bak ben ne yapmışım burada ya? Ben bu 37 tane topçu var ya. 2 tane kaleci var lan. 2 tane kaleci var. Niye? Çünkü sağlamız biz. Defansımız sağlam. Kendimizi çalıştırdık biz. 3 yeriz, 5 atarız arkadaşlar. Bak Mbappe. Ne diyebilirim ki? Mbappe yani bu. Herkes biliyor. Kimseler duymasın, içinde sen varsın diyen bir topçu yani. 137 milyon ya. 310 bin euro da alıyor. 310 bin euro alıyor bu adam ya. Sadece haftalık biliyor musunuz? Ay, yıllara çevirin bunu, kaç para alıyor bu adam ya? Ya bir mantık arkadaşlar. Bunları yaparsanız, bunlara çalışırsanız, bu soruları çözerseniz, bu denemeleri yaparsanız ve alırsanız siz de %100 doping hafıza sayesinde 3 netten 40 nete çıkarırsınız. Bana güvenin arkadaşlar. Gerçekten diyorum ya. Başka hiçbir şey yok. Bak bu takım muazzam. Bu takıma bile size taktik vereyim. 4-3-3 oynayın. 4-3-3 olmadı mı arkadaşlar? Deyin ki ben 4-3-3 yapamadım. Ne yapabiliriz? 4-2-2 olur. 4-2-4. Bak 4-2-4 ama 4-4-2 daha iyi. 4-4-2 daha iyi diye çünkü 4-4 bak 4-2-2. Dediğim gibi 4-2-2 olur. Aynen böyle oynarsınız. De Jong'u Tonali olur. Sağ kanata kim alırsınız biliyor musunuz? Hiç kimsenin aklına gelmez. Sağ kanata kim? Hudson-Odoi bile değil arkadaşlar. Mbappe'yi sağ kanata çek. Forvet'te kim var biliyor musunuz? Haaland, Greenwood arkadaşlar. Sol kanat Oyarzabal değil. Oyarzabal değil sol kanat. Sol kanat bu Rashford. Şuna bakın arkadaşlar. Yedeklere bakın. Kadro dışı adamlara bakın ya. Eğer benim dediğim taktiği uygularsanız, benim dediğim taktiği yaparsınız arkadaşlar. Kesinlikle, kesinlikle diyorum. Kesinlikle diyorum, bu sınavdan full'e yakın yaparsınız. Hatta fulllersiniz bile. Sadece kendinize güvenin. Sadece kendinize güvenin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Önerdiğim yayınların hepsinin bir listesini oluşturup açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Bu arada size 3-4-5'i tavsiye ettim. Çünkü 3-4-5'in soruları gerçekten de ÖSYM'ye yakın sorular. Senaryo denemeleri var. Bu orta, bu zor. Bunlar diyelim bir deneme zor deneme ama bakıyorsun sosyal orta derecede. Matematik biraz daha orta üstü. Tam olarak zor yapmıyorlar. Konu ders ders zor orta yapıyorlar. Ondan sonra onun ortalamasını da orta zor falan diyorlar. Çok iyi. Bence alın arkadaşlar. Ben 1572. oldum. 1572. oldum ben TYT'de. Bana inanın. Eğer bunu yaparsanız siz çok iyi oynar. Çok iyi ya. Bu takım şampiyon oldu arkadaşlar. Siz de şampiyon olursunuz ya. Neyse. Sizi seviyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Katılmayı butonu yok. Daha o kadar büyümedik. Öyle arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Sizi seviyorum.
I'm finally facing it Fearless.